yüz kırk altı Taksim bir maddesi uyarınca ölüm cezasına tevzinize karar verdim.
Üç kere asıldım diyor. On bir kere vuruldum diyor. En az otuz bin kere öldüm diyor. Yani içimde bunu hissediyor.
Bir dalgalandı ortalık. Ben şöyle bir baktım kalabalığa, bu olsa olsa Deniz Gezmiş'in grubu olabilir dedim yani.
Bir şeye kesinlikle inanıyorsunuz. Yani o dönemdeki gençliğin çok kesin bir duygusu bu. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin bağımsızlığını zedeliyor.
Bir bağlantısızlık e, rejimine de yol açabilir. Sovyetler Birliği'ne yakın bir e, rejimde doğabilir. Bu Amerika için tahammül edilmesi güç bir durumdur.
Nankörlük ediyorlar, yanlış yapıyorlar. Çünkü o muhtıra Türkiye'ye kurtarmış ve bugün herkese Türkiye'de konuşma hakkını, konuşma özgürlüğünü ve yaşama hakkını tanımıştır diye iddia ediyor.
Bilinen, sonra üstüne ağıtlar yakılan bir çatışma orada yaşandı ve üç arkadaşımız öldü.
Benim için önemli olan yani bir şeyler yapmak. Yani Deniz, Hüseyin, Yusuf yani gidiyorlar. Ölmeye gitmişim oraya. Onları kurtarmak için.
E, tahmin ettik tabii, o arada pranga vurdular, şangırtılardan anlıyorduk. Şangur şungur falan öyle götürdüler ve giderken Balasma eyvallah arkadaşlarım, Deniz'in sesi vardı, onu yaşadık yani, gördük.
Halkının, gençliğinin yüreğinde inanılmaz bir bayrak haline geldiler. Ve onlar hep yirmi dört yaşında kaldılar.
on dokuz Mart bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Ankara'daki bazı gazete bürolarına yollanan Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu imzalı bildiride henüz yaralı haldeki Yusuf Aslan öldüğü ya da Deniz Gezmiş'e hapishanede işkence yapıldığı takdirde örgüt mensuplarının Amerikalılara ait bütün binaları, emniyet merkezlerini ve yabancı iş yerlerini imha edecekleri açıklanıyordu.
ODTÜ'deydik, evet, ama giderek birleşen gençliğin içinden çıkmış gruplaşma sonuçta kendisini bir halk ordusu, Türkiye Halk Ordusu olarak tanımlayan, böyle tarif eden bir örgüt silaha sarıldı ve silahlı eylemlere başladı.
Fethedilmiştir. Bütün siyasi partiler ve dernekler kapatılmıştır. Özel parolayı bilmeyen hiç kimse sokağa çıkmayacaktır. Aksi takdirde ateş edilecektir.
Az sayıda olanının dışında örneğin Denizler, örneğin Hüseyin ve Yusuf, bunlar bize katılmaya geleceklerdi. Bunu sadece Sinan başarabildi, o geldi, o da şehirde kalan arkadaşlarımızdandı. Diğerleri gelirken yakalandılar. Dolayısıyla karşımıza denizlerin kurtarılması problemi çıktı. Devam mı etmeliyiz yoksa denizleri kurtarmaya yönelik mi düşünüp böyle mi eylemler tasarlamalıyız diye kısaca tartıştık ve e, ikincisini seçtik.
Nerede kendini bilmez çocuklar, bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda, yankısı kime kaldı? Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine. Denizler aldandı.
Hiç unutamam. Denizde şöyle bir şeyimiz olurdu. Ben üniformalıyım ya. Şimdi burada apoletlerim var. Gördün mü? Fizik olarak da benden güçlüdür. Şey, sıkıştırırdı. Pat apoletimi sokar, söker. Çıkar bu üniformaları. Ya Deniz, senin tuzun kuru, babası memur. Yani bizim öyle bir şeyimiz yok. Memur çocuğu olmak büyük avantaj yani. Belli bir maaş alıyor yani babası tıkırında. İşte yapma. Söküyor. Dinle, Deniz dinler mi?
Bizim ilkokulda başlayıp lise çağına kadar devam eden bir yedi bela çetemiz vardı. Önderimiz Deniz'di ve işte komşu mahallelerle maç yapmaktan onlarla kavga etmeye, yani her türlü belanın içinde o çocuk yaşta ne olacaksa önderimiz yine Deniz'di.
Yani o söküyor, ben dikiyorum. Parça parça oldu burası. Ya ben nasılsa dikeceğim bunu? Yani dikecek yer bulamıyorum, yapmayın, laf anlatın şuna falan filan.
İlerleyen günlerde Türkiye'de belki de ilk kez çok geniş kitleler birleşerek üç hayatı kurtarmak için görülmemiş bir inat göstereceklerdi. Haber bültenlerinden gazete manşetlerine, meydanlardaki pankartlardan sloganlara kadar hemen herkesin çok iyi belleyeceği bu isimler Deniz, Hüseyin ve Yusuf olacaktı.
Bizim koğuşa geldiler. Biz de otuz kırk kişiyiz. Hepimiz böyle şey kenara dizilmiş duruyoruz. Bunlar
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne her gün idari devranlığa davet edenlere şunu sorarım. O zaman yurt savunmasını kim yapacak? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Cumhuriyet'in ve rejimin bekçiliği görevini ve yurdun iç ve dış tehlikelere karşı savunması görevlerini bırakıp memleket idaresini ele alması halinde bir partiyi korumakta mükellef oldukları rejim, cumhuriyet ne hale gelir?
Mart ayına girildiğinde Doğan Avcıoğlu ve Mihri Belli gibi sol aydınlar bazı ilerici subaylarla beraber askeri bir müdahale için deyim yerindeyse gün sayıyorlar. Gelişmeler aslında öyle de görünüyordu. sekiz Mart'ı dokuz Mart'a bağlayan gece birçok askeri birlik teyakkuza geçmiş, harekat emrini beklemektedir.
O yıllarda sizin göreviniz neydi? Öğrenci miydiniz? Yani.
Ben Milli İstihbarat Teşkilatı içindeydim ve o darbeye sızmış bir istihbarat elemanıydım. Şu sonuca vardım. dokuz Mart ve onun arkasındaki sol darbe bir Avrupa hareketidir ve bunun önderliğini İngiltere yapmaktadır. on iki Mart Amerika Birleşik Devletleri'nin bu teşebbüsü bertaraf etme ve akamete uğratma e, eylemidir diye düşünüyorum. bin dokuz yüz yetmiş birdeki darbede dokuz Mart olayı madem ki bir Avrupa hareketidir, ona karşı yapılan davranışlar esas itibariyle Avrupa'ya verilmiş bir gözdağıdır.
Ancak beklenen harekat emri hiçbir zaman